Değerli öğrenciler, bugün Kır Çiçekleri Gibi Rengarenk konusunu işleyeceğiz. Gerçekten anlamlı bir konu. Öncelikle ön yargı kavramını öğrenelim. Ön yargı nedir? Bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı, peşin hüküm veya fikre biz ne diyoruz? Ön yargı diyoruz. Ancak ön yargı kavramı soyut bir kavram olduğu için akılda kalması biraz zordur. Dolayısıyla bu kavramı bir hikaye ile pekiştirelim. Bilindiği gibi binlerce yıl önce Kelile ve Dimne adlı eserde geçen bir hikayede bir padişah ava gidiyor. Ava giderken eğitimli şahinini de yanında götürüyor. Saatlerce dolaştıktan sonra padişah yoruluyor ve dolayısıyla bir yerde su içmek istiyor. Bir dağın yamacında otlar arasında damla damla akan su var. Padişah da tasını çıkartıyor ve o damla damla akan suyu doldurmaya çalışıyor. Tam tası dolunca, 2-3 dakika içinde tası dolunca şahin gelip kanatlarını vurup tası deviriyor. Böylece su dökülüyor. Padişah çok sinirleniyor. Tekrar doldurmaya çalışıyor ve birkaç dakika geçtikten sonra padişahın tası tekrar dolmaya yaklaşırken şahin tekrar gelip kanatlarını vurarak yine tası deviriyor. Bu şekilde su dökülüyor. Padişah da sinirleniyor. Şahinini öldürüyor. Diyor ki bu şahin beni susuzluktan öldürecek ve şahinini öldürüyor. Tam bu sırada kendi seyisi geliyor. Padişahım diyor, niye şahini öldürdün? Padişah da durumu anlatıyor. Diyor ki dağın yamacına bakalım, suyun kaynağına bakalım. Acaba şahin neden suyu devirdi? Ve birlikte suyun kaynağına gidiyorlar. Bir de bakıyorlar ki orada suyun içinde ölmüş bir yılan. Meğer ki şahin padişahı yılan zehrinden korumuştur. Şimdi burada padişah Şahin'e karşı nasıl davranmıştır değerli arkadaşlar? Ön yargılı davranmıştır. Şahin padişahın hayatını kurtarmaya çalışırken padişah zannediyor ki Şahin onu öldürmeye çalışıyor. İşte bu ön yargıya güzel bir örnektir arkadaşlar. Yine aynı eserde ön yargı ile ilgili başka bir hikaye var. Bir kadın çeşmede su almaya gidiyor. Bebeği de beşikte tek başına evde duruyor. Kadın su alıp geldiğinde kapının önünde kediyi görüyor. Kedinin ağzı böyle kanlı.
Ve sinirleniyor kadın. Diyor ki bu kedi kesinlikle benim bebeğimi öldürmüştür. Bebeğimi parçalamıştır. Eline bir sopa alıp kediyi öldürüyor. Daha sonra gidip bebeğin beşiğine bakıyor ki bebek beşikte mışıl mışıl uyuyor. Ancak orada parçalanmış bir yılan. Meğer ki kedi yılanı çocuğa yaklaşmasına engel olmuş. Ancak kadın da kediye karşı ön yargılı davranıyor. Bu da ön yargıya örnektir değerli arkadaşlar. Şimdi bu hikayelerle ön yargı kavramını aslında daha iyi kavramış olduk. Peki neye karşı ön yargılar var? Din ve mezhep ayrımı. Farklı bir dine karşı, farklı mezhebe karşı bazen ön yargılı olabiliyoruz, değil mi? Cinsiyet ayrımı. Kadınlar şunu yapamaz, bunu yapamaz. Bu nedir? Cinsiyet ayrımıdır. Irk ve millet ayrımı. Başka ırktan başka milletlere karşı ön yargılı davranabiliyoruz. Fiziksel ayrımlar. Bir kişi engelli ise ön yargılı davranabiliyor. Örneğin kolsuz biri işe başvurduğunda iş sahibi ne diyebilir? İşte sen bu işi yapamazsın, beceremezsin. Belki de daha iyisini yapar. Bu nedir? Ön yargıdır. Sosyal sınıf ayrımı, dil ayrımı gibi bir takım ön yargılar vardır. Ön yargı iyi bir şey değildir değerli arkadaşlar. Şimdi ön yargıyı resimlerle görelim. Bakın, kadınlar sanki otobüs süremez, tramvay süremez gibi bir ön yargı vardır. Görüldüğü gibi sürebiliyor. Erkekler bebeklere bakamaz şeklinde bir ön yargı vardır. Ama isterse bakabiliyor. Bu cinsiyet ayrımı ile ilgili bir ön yargıdır. Yine kağıt toplayan bir genç derslerinde başarılı olamaz. Ama bu ön yargıdır. İsterse başarılı olabilir. Hem ailesini geçindiriyor hem de bu ortamda ders çalışabiliyor. Fiziksel engellerle ilgili ön yargılar da vardır. Obezite biri başarılı olamaz. Fiziksel bir engeli olan bir kişi başarılı olamaz. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar ön yargılardır. Peki kalıp yargı nedir? Halkın bir grup hakkındaki inancı, bir grubun başka bir grup hakkındaki duygulaşmış, tecrübeyle çok az değişmiş olan inancıdır. Bu da ön yargı gibi bir kavramdır. Avrupalıların Müslümanlar hakkındaki yargısı, kalıp yargıları vardır. Bizim İsrailler hakkında kalıp yargılarımız vardır. Peki ön yargı ve kalıp yargılardan nasıl kurtuluruz?
Ön yargılara karşı koymanın en önemli yolu empati kurmaktır değerli arkadaşlar. Empati kurmak ne demektir? Kendimizi başkasının yerine koyarak o şekilde düşünmektir. Örneğin başkasının size küfretmesini ister misiniz? Hayır. O zaman siz de başkasına küfretmeyin. Yine başkasının yüksek sesle müzik dinleyip sizi rahatsız etmesini ister misiniz? Hayır. O zaman siz de yüksek sesle müzik dinlemeyin. Başkasının sizin inancınıza saygısızlık yapmasını ister misiniz? Hayır. O zaman siz de saygısızlık etmeyin. Başkasının sizin inancınıza, sizin takımınıza, sizin partinize hakaret etmesini ister misiniz? Hayır. O zaman siz de etmeyin. İşte bu empatidir. Kendimizi başkasının yerine koyup o şekilde düşünmek. Siz konuşurken başkasının sözünüzü kesmesini ister misiniz? Hayır. O zaman siz de başkasının sözünü kesmeyin. Demek ki ön yargıya karşı koymanın en önemli yolu nedir değerli arkadaşlar? Empati kurmaktır. Başka bir yolu nedir? Farklılıklara saygı duymaktır. Ülkemizde farklı insanlar vardır. Dünyada farklı insanlar vardır. Biz bu farklılıklara saygılı olmalıyız. Farklılıklara saygı, insanı belli bir özelliğine göre yargılamamak, herkesin kendi doğruları çerçevesinde yaşadığının farkında olmak ve farklılıkları zenginlik olarak görebilmektir değerli arkadaşlar. Ülkemizdeki zenginlikleri biz neye benzetebiliriz? Bir çiçek bahçesine benzetebiliriz. Bir çiçek bahçesinde tek bir renk olsa çok şık görünmez. Ama birden fazla renk görürse gördüğünüz gibi rengarenk bir bahçe karşımıza çıktı. Ülkemizde de farklı inançta, farklı partide, farklı görüşte olan insanlar olabilir. Biz bunlara saygılı olacağız. Bunları hepsi neye benziyor? Bir bahçedeki rengarenk çiçeklere benziyor değerli arkadaşlar. Bir insanı hangi dinden, milletten, renkten, dilden veya anlayıştan olursa olsun öncelikle insan olduğu için değerli olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. İnsanlar bir bahçedeki çiçekler gibi rengarenk olabilir. Bir kilimin desenleri gibi farklı farklı olabilir. Gök kuşağı gibi farklı tonlarda olabilir. Bize düşen bu farklılıklara saygılı olmaktır değerli arkadaşlar. Burada yine kilimlerdeki desenlere tek tek baktığımızda bir şey ifade etmezler. Desenler bir araya gelince zenginliğe dönüşür. Renkler desenleri, desenler motifleri, motifler de kilimi oluştururken farklılıklar bir sanata dönüşür. Ülkemizdeki farklı düşüncede olan insanlar da neye benziyor? Bir kilimin desenlerine benziyor. Bunlar birleşerek neyi oluşturuyor? Kilimi oluşturuyor. Bu bir zenginliktir değerli arkadaşlar.
Bakın, insanlara saygı ile ilgili Yunus Emre'yi görüyorsunuz. Tarihimizde gerçekten önemli bir kişiliktir. Selçuklu Devleti zamanında yaşayan Yunus Emre diyor ki, yaratılanı severim yaratandan ötürü. Böylece bütün yaratılanlara saygı duyan bir kişidir. Yine Yunus Emre ne diyor? 72 millete bir göz ile bakmayan halka müderris olsa da hakikate asidir. Ülkemizde özellikle Hatay ilimiz farklı görüşlere, farklı inançlara, farklı dinlere saygı ile ilgili önemli bir yer tutuyor. Bakın, bir kilise Hatay ilimizde ve aynı alanda bir cami. Çan sesi ile ezan sesi aynı yerde, Müslümanlarla Hristiyanlar aynı yerde ve birbirlerine saygı duyuyorlar. İşte farklılıklara saygı çok önemlidir. Tarihimizde de buna benzer örnekler çok. Örneğin Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince oradaki Hristiyan din adamları korkmaya başlıyorlar. Fatih Sultan Mehmet de onlara korkmayın diyor. Sizin inancınız benim güvencem altındadır diye onlara güvence veriyor. Ülkemizdeki tüm farklılıklara, farklı inançlara saygılı olmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.